Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni açılan YouTube kanalımız için video çekimlerine başladım. Ee, genelde gameplay çekeceğim. Yani eğitici ve öğretici pek video çekmeyi düşünmüyorum. Çünkü zaten oyun yeterince basit. Ee, eğitim öğretim kısmını yeni açacağımız nokta com nokta tr uzantılı web sitemizden öğrenebilirsiniz. Ee, videolar kesik kesik olacak çünkü yolumuzun e, Poketop'um da pek yok açıkçası. O yüzden Pokemon buldukça çekim yapacağım. Pokemon buldukça çekim yapacağım. O yüzden kusura bakmayın. Şimdilik hoş. Şu an hala yollardayım. Ben Gaziosmanpaşa'da oturuyorum. Ee, Gaziosmanpaşa meydana doğru gidiyorum. Meydanda genelde uğraşıyorlar. Açmadılarsa da artık ben bir yere oturup uğraşmayı düşünüyorum. Ee, video o şekilde devam edecek. Evet, şu anda otuz birlik mini Doran geldi. Onu kolaylıkla yakalarız diye düşünüyorum. Ee, bir de bu yürüme muhabbeti acaba ne onu bilmiyorum da onu da öğrenince sizinle paylaşacağım. Yani e, yürürken mi yoksa dururken mi, yani Poketop'una girdikten sonra e, telefonun sallanmasının, yürümenizin bir önemi var mı? Ya, kimisi e, yakaladıktan sonra e, hareket etmezsen Poketop'undan çıkmam, çıkma ihtimali düşüyor diyor. Kimisi daha farklı konuşuyor. Ben de tam bilmiyorum. Neyse, şu anda Gaziosmanpaşa Meydanı'ndayım ama burada öyle çok kayda değer e, bir Pokemon bulamadım açıkçası. E, Pokemon dediğime bakmayın, Pokemon biliyorum onun aslı. Ama ağız alışkanlığı diyelim. Veya belki de Trakyalıyız, ondan da olabilir. Neyse, şu anda Eyüp Sultan'a iniyorum. <clears throat> E, şarjım da hızla eriyor gördüğünüz gibi. Herhalde bir yarım saat önce yüzde doksan falandı. yüzde ona düşmüş. Hmm. Eyüp Sultan'a doğru iniyorum. Pokemon gördüm. Ama alabilecek miyim? Alamam sanırım. Çok uzakta. Al alabildim. E, kaç C P'ymiş? iki yüz kırk C P. Zubatlar çok lanet Pokemon'lar biliyorsunuz. Çünkü yakalamakta çok zorluk çekiyoruz onları. Şimdi ilk bir düz atış yapıyorum. Çünkü diğer türlü attığımda vurabildiğim çok söylenemez. Yani döndürerek falsola attığımda pek vuramıyorum. Neyse, Raspberry yedirdiğimiz için gelmesi kolay oldu. Raspberry yedirmemiş olsaydık herhalde üç dört tane Poketop harcardık. Çünkü e, Zubatlar nedense uçan Pokemon'larda yakalamak çok zor oluyor. Yani atıyorsun altından geçiyor, atıyorsun daha değişik hareketler yapıyorlar, kafa atıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Ee, neyse. Tabii bugün e, eğer kendime uygun bir gym de bulabilirsem e, gym de alacağız bir de. E, hala var. Benim Pokédex'imde bulunmayan bir Pokemon. Şu Nerby'yi bir türlü güncelleyip düzeltemediler. Onix'in nerede olduğunu da göremiyorum.
Yani yakınlaşınca iki pati, üç pati falan oluyor ama ya oluyordu eskiden, şimdi olmuyor. Bir güncelleme, e, problemi var sanırım. O yüzden böyle nadir Pokemon'ları veya Pokédex'imde olmayan Pokemon'ları gördüğüm zaman peşinden koşamıyorum maalesef. Bu çok sıkıntılı bir durum. Ama umarım yakında çözerler. Yani en azından Pokemon Türkiye'ye geldiği zaman hallederler diye düşünüyorum. Neyse, hala geziyoruz. Şu anda Nerby'de bir Eevee var. Eevee biliyorsunuz üç farklı farklı Pokemon'a dönüşebiliyor. Ee, üçünün de ismini söyleyemiyorum, o yüzden söylemeyeceğim. Ama <coughs> size tavsiyem Eevee'yi C P'si en az dört yüz, dört yüz, yani dört yüzden yüksek olduğu zaman, e, evolve edin. Sebebi dört yüzden yüksek olduğu zaman, e, en azından bin C P'yi geçiyor. Yani dört yüzden yüksek olduğu zaman hani dört yüze kadar power up yapmayın. E, zaten on beş level olduğunuz zaman veya on beşten yüksek bir levelde olduğunuz zaman karşınıza çıkan herhangi bir Eevee dört yüz C P olabiliyor veya beş yüz C P olabiliyor. E, ben şu anda on altı levelim. Yani karşıma çıkan yani hani Zubat bile artık nereden baksanız yüz seksen C P ile falan çıkıyor. O yüzden, e, şekerlerinizi saklayın. on beş levelden sonra yüksek Pokemon'lar yakaladığınız zaman onları, e, evolve edersiniz. E, beş kilometrelik yumurta, çok bir şey çıkmasını beklemiyorum. Ama Eevee çıktı. Olsun. E, gördüğünüz gibi az önce bahsetmiştim da dört yüz on yedi C P'lik bir Eevee'miz oldu. Artı bin elli X P verdi. Hemen, e, beş kilometrelik başka bir yumurtamızı incubator'a koyalım. Tamamdır. O da bugün çatlar büyük ihtimal. Yani bugün bayağı dolaştı. Çok bir Pokemon olduğu söylenemez. Yani şunlar var. E, iki tane Eevee'm var. E, biri dört yüz on yedi. Az önce şeyden çıktı. E, yumurtadan çıktı. Biri dört yüz on iki. E, dört yüz on iki ve dört yüz on yedi yüksek C P'ler olduğu için bunları, e, profesöre göndermeyi düşünmüyorum. E, yani bir kendi için dört yüz on iki C P'lik bir Pokemon'umu hiç etmeyeceğim. Biraz Eevee yakalayıp kastıktan sonra ikisini de, birini, e, elektrik, birini de, e, ateş Pokemon'una döndüreceğim. Çünkü Vaporeon'um zaten var. Bir saniye. Evet. E, Clefairy çıktı şu anda. yetmiş yedi C P'lik. Onu yakalayalım. Görüyorsunuz yetmiş yedi C P'lik Pokemon'da bile çember, e, sarı, sarı geliyor. E, çemberin rengi koyulaştıkça o çemberin rengi koyulaştıkça Pokemon'un yakalanması daha çok zorlaşıyor. Açıkçası yetmiş yedi C P'lik bir Pokemon'un da benden neden kaçtığını hiç anlamış değilim şu anda. Evet, yine Zubat. Oyun Zubat'lardan geçilmiyor. yüz on dört C P'lik.
Evet. Şu anda yakaladık diye düşünüyorum. Nice dedi. Yakalayamamışık. Şöyle bir durum var. Çember daralıyor biliyorsunuz. Ee, çember daraldıkça Pokemon'u yakalama e, oranınız gitgide artıyor. Yani çemberin en dar olduğu zaman gidip çemberin içine Poke topunu denk getirebilirseniz e, olasılığınız daha çok artıyor. Ama çember en geniş olduğu zaman gidip de vurursanız e, hani diğer ihtimale göre daha düşük bir ihtimalle yakalıyorsunuz. Bilginiz olsun. Nidoran geldi. Bir dakika şu arabalardan bir kurtulayım. Oyun oynayacağız diye taklaya gelmenin de bir manası yok tabii ki. Evet, şu anda gayet iyi bir yerdeyim. Biraz veri yedirebiliriz buna çünkü e, Great Ball'um yok. İşte döndürerek de atmayı beceremediğim için o yüzden ben düz atayım en iyisi. Gördüğünüz gibi çember daralmıştı ama çemberin içinden vuramadım. O yüzden Great, Excellent falan demedi. Ama Raspberry yedirdiğim için kaçması da zor. Nidoran'ımızı da yakaladık. Evolve edebiliyormuşum. Şunu da alayım bu arada. Evet, bir tane Great Ball verdi ele şükür. Şu Zubat'ı da yakalayalım isterseniz. Ya görüyorsunuz gelen en kötü Zubat bile iki yüz on yedi ile geliyor. yüz doksan ile geliyor. Yani Zubat da uçan ve çok hareketli bir Pokemon olduğu için yakalaması oldukça zor bir Pokemon. Umarım kaçmaz çünkü Poke topum azaldıkça umudum kırılıyor güne dair. Evet, aldık ve yolumuza devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi Eyüp Sultan'a gelmekle oldukça doğru bir karar verdiğimi görüyorum. Çünkü oldukça çok Poke e, topa sahip. Neyse, yürüyoruz. Bunu da yakalayalım. Metapod geldi bir tane. seksen birlik Metapod ama gördüğünüz gibi e, çemberi turuncu. Çemberi turuncu olduğu zaman C P C hiç fark etmiyor. Yakalaması oldukça zor. E, Gacha dedi. Tamamdır. Metapod'umuz da geldi.
Yolumuza devam ediyoruz. Videoyu kapatmayı düşünmüyorum. Ama şarjımı da çok dehşet şekilde eritiyor ve günü en azından sağlam bir iki Pokemon yakalayarak kapatmak istiyorum. Yani en azından yedi yüz sekiz yüz C P'yi görmek istiyorum. Neyse, en azından burada Pokestop çok olduğu için e, Poketop'u sıkıntısı çekmeyeceğiz. <clears throat> Şu anda Eyüp Sultan İslam Bey Caddesi'ndeyim ve yürüyorum. Yakalaması kolay bir Pokemon şu anda. Çemberi yeşil, C P'si düşük. Ee, ben de bunun bir gelişmişi vardı. Daha doğrusu ben geliştirmiştim. Geodude'a da ihtiyacım var. Çünkü kendisiyle onu e, goleme çevirmek istiyorum. Hmm, bir tane daha kırk. Evet, on kilometrelik yumurtamız da çatlıyor. Bakalım ne çıkacak. Gördüğünüz gibi çok şanssız bir insanım. Yani on kilometrelik yumurtadan çıkabilecek neredeyse en kötü e, Pokemon çıktı bana. Neyse, bakıyoruz. Şu anda kırabileceğimiz en fazla beş kilometrelik yumurtalarımız var. beş kilometrelik bir yumurta yerleştirelim. Bugün bu ikisi kırılır. Sonra yenilerini ekleriz. Ee, evet, bir Magikarp çıktı. Magikarp Grossus mu, Groylus mu, öyle bir Pokemon'a çevriliyor. Ve Magikarp gerçekten e, şu anda e, evolve etmesi en zor Pokemon'lardan birisi. Çünkü dört yüz kendi istiyor e, evolve edilmesi için. dört yüz kendiyi yakalamak da artık siz hesap edin. Bir Pokemon'da üç kendi veriyor. Bir Pokemon'da gönderdiğiniz zaman toplamda dört. Yani yüz tane Magikarp yakalamak gerekiyor ki e, görüyorsunuz hepsinde vurdum ama üst üste hepsinden çıktı. Yürümemin bir payı var mı? Şu anda duruyorum. Telefonu sabit tutuyorum, sallamadım ve girdi. Yani böyle durumlar da var ama hani gerçeklik payı nedir bilmiyorum. Evet, şurada Krabby çıktı bir tane. Onu da alalım. Ee, burada o Krabby şu anda çok sağlam bir Krabby geldi. Evet. Çember biraz kapandıktan sonra atıyoruz ve vuruyoruz. <clears throat> Acaba Lucky Egg açsam mı diye düşünüyorum. Ee, Lucky Egg açsam mı diye düşünüyorum. Çünkü burada çok Pokemon çıkmaya başladı. Benim de level atlamaya ihtiyacım var.
E, hadi. Evet, Greed dedi. Bu sefer de çıkamaz herhalde. Yani düşünün, iki yüz elli C P'lik bir Pokemon'da bu kadar uğraşıyorsanız normal toplarla herhalde bir dört yüz, beş yüz veya yedi yüzlük bir Pokemon gelse ee, ölme şeyim ölme olur yani. Neyse şunu bir çevirelim. Great Ball lazım. Great Ball vermesi lazım. Great Ball ihtiyacım var. Ama en gereksiz şeyleri vere vere yine. Ee, items'lardan Lucky Egg'im var bir tane. Neyse, Lucky Egg'i şimdi açmıyorum. <clears throat> Daha sonra açacağım. Yürüyorum şu anda Eyüp Sultan Camii'nin yanındayım. Ee, mermer alana girmek üzereyim. Önümde bir tane gym var. Gym'de neler var bakıyorum. Ee, ben bu gym'i alabilir miyim? En azından bir deneyebilirim. Alamazsam da izlemiş olursunuz. Ama gym nerede? Şu anda gym'e doğru yürüyorum. Evet, yürüyorum ama karakter hiç yerinden oynamıyor. Siz de görün. Çok yaşa diyenler varsa. Evet, şu anda Sek- sekans geldi bir tane. Ee, kolayca yakalayabileceğimi düşünüyorum onu. Hadi. Sekans değil, ekansmış o. Pardon, çok özür diliyorum. Yine Zubatlar. Oyunun tırrekleri. yirmi dörtlük kolayca yakalanabildiği için atıyorum. Yoksa Zubatları çok e, Poketop harcamak istemiyorum açıkçası. E, Zubat'ımızı da yakaladık. E, şuraya bir saldırmayı deneyelim. Evet, şu anda en güçlü Pokemon'larımız. Şunu şununla değiştiriyoruz. Şunu şununla değiştiriyoruz. Şunu da şununla değiştiriyoruz ve go diyoruz. Şimdi savaşırken arkadaşlar e, parmağınızla ekrana vuruyorsunuz. Vuruyorsunuz, vuruyorsunuz, vuruyorsunuz. Yukarıdaki mavi şey fullendiği zaman Ekrana uzunca basarak e, skill atıyorsunuz. Bakın şu anda bastım. Yani şu anda basıyorum ve skill atıyorum. Golbat tek hamlede ölüyor. Şu anda gücü oldukça yüksek bir Pokemon daha geldi. Ee, hadi skill atayım ona da. Skill atıyorum şu anda. Ve gördüğünüz gibi canını birdenbire neredeyse tek at tekte aldı. Şu anda benden güçlü bir Pokemon geldi ve buna karşı bir şey yapabileceğimi düşünmüyorum. O yüzden diğer Pokemon'larımla bunu yeneceğim. Ee, bir skill atıyorum. Gördüğünüz gibi su Pokemon olduğu için skill'im pek e, etki etmedi. Ama şu anda o beni çok dehşet şekilde yıprattı diyebilirim. Bundan sonraki Pokemon'un psişik Pokemon'u. Ee, su Pokemon'larına karşı çok zayıf Pokemon'lardır psişik Pokemon'ları. O yüzden bir skill atayım tekrar. Hadi, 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 çok az kaldı. Evet. Skill attım ama canım da çok az kaldı. Ee, şu anda yendi beni. Dodrio'mla saldırıyorum. Hemen bir skill atıyoruz. Dodrio skill atıyor ve çok etki etmediğini görüyoruz. Sıradaki Pokemon'um Pidgeot. Pidgeot, hadi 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 bakın. Demek ki e, Pidgeot'un artık türü neyse ateş Pokemon'larına gayet sağlam vuruyor. Ama skill attı. Flareon skill attı ve yendi beni az önce. Ve şu anda ben Flareon'u yendim. You win. Ama tabii ki şu anda hiçbir şey bitmedi. Ee, canlandırmam gereken Pokemon'larım var çünkü yani gördünüz kaç Pokemon'u vardı orada. Ee, Hyper Potion'la da hepsinin canını fullleyeyim. Revive ölü Pokemon'larınızı canlandırmaya yarıyor. Potion'lar da canlarınızı yükseltmeye yarıyor. Ee, şuradakini de alalım. Şimdi tekrar saldırıyorum. Gym'in yakınındayım fakat yakınına git diyor. Bakın az önce saldırdım. Gym'e tıklıyorum. Neresi açılıyor?
Bakın az önce saldırdım. Üç, e, bir Pokemon eksildi ama bu Pokemon'ları yenmek de benim için şu anda gerçekten eziyet olacak. Çünkü çok güçlü Pokemon'lar koymuşlar ve ben burada yalnızım. Ee, yanımda bir iki arkadaşım olsaydı grup olarak saldırıp bir şeyler belki elde edebilirdik. Ama yalnız başıma olunca yani o, o dört Pokemon'lu bir gym'e nereden baksanız daha üç üç kere daha saldırmam gerekecekti. Neyse, şu anda gerçekten başıma güneş geçecek.